Evet, 13 Mart 2021 ve Kilis'in 20 kilometre kuzeybatısındayız. Burada kekik, kim yer zahter diye bilinir. O bitkiyle alakalı biraz bilgi vermek istiyorum. Artık mevsim geldi. İlkbahar haliyle başlıyor. Ve kekik gerçekten kullanımı çok geniş ve şifa deposudur. Özellikle yani bizim bulunduğumuz bu bölgede nasıl kullanılır? Mesela toplatılır, kurutulur, çay olarak kullanılır. Veya yine kurutulup kebaplarda, kurutulup özellikle tepsi yemeklerde kullanılabilir. Veya zeytinyağı ile veya salça ile birleştirilip bunun salamurasını yapabiliriz. Veya toplayıp çok hafif bir sıcak suda çok az bekletip ya şoklayıp dolaba atıp yaz döneminde salatalarda kullanabiliriz. Değil mi Mustafa Eymen? Evet canım oğlum. Biraz bekle canım oğlum. Ve gerçekten zahter yani kekik özellikle çok şifalı, lakin toplanırken de bunun sizden ricam çevreye zarar vermeden toplanılması lazım. Yani şu şekilde, evet, bu şekilde bunun toplanması lazım. Neden? Çünkü bu aynı zamanda toprağın havalanmasını sağlıyor. Toprağın oluşumunu hızlandırıyor. Aynı zamanda bir sürü böcek gelip bunun üzerinde hayat buluyor. Ve aynı zamanda yeşil bitkilerin hepsi karbondioksit alıp oksijen olarak çevre veriyor. Yani anlayacağınız bitkilerin bir sürü faydaları var. Ne olur bunları toplarken bitkiye zarar vermeyelim. Ve unutmayalım, kekik Akdeniz ikliminin garik bitki örtüsündendir. Evet. Mustafa Eymen'le beraber selamlar ve saygılar diyelim. Allah'a emanet olun.